Merhabalar. Bugün anlatmak istediğim konu yine bir meslek tanıtımı. Öncelikle ben insan kaynakları uzmanı değilim. Onun için hani bu konuda referans olacak kişi değilim. Ben sadece kendi mesleğim veya bildiğim meslekler konusunda bir takım bilgiler vermeye çalışırım. iki bin iki yılı çevre mühendisliği mezunuyum. Yani aslında baktığınız zaman bayağı böyle bir medrese dönemi gibi kadar eski bir mezunum. Yani yaklaşık herhalde şu an bu video iki bin iki yılındayız. on sekiz yıllık mühendis olmuşum. Mesleğimi severim. Güzel bir meslektir. Onurlu bir meslektir. Ee, birçok mesleğin böyle bütününü alır. Şimdi çevre mühendisliğinde eğer okuyan arkadaş beni dinliyorsa şu an, çevre mühendisliği birçok mühendisliğin harici tabii çevre e, literatürünü de takip etmeniz gereken bir e, meslek grubudur. E, benim dönemimde çok fazla çevre mühendisi yoktu. Genelde biz böyle birazcık daha işte devlet patenti, işte kamu kurumlarında iş bulabileceğimizi hep varsayardık. Ama şu an e, hem çevre görevlisi çıktıktan sonra veya tabii dünya değişiyor. iki bin iki yılı, iki bin üç yılı, şey özür dilerim, iki bin on iki yılından sonra yeni çevre kanunlarıyla birçok çevre mühendisi çok daha fazla, çok daha farklı yerlerde iş iş bulabildi. Şimdi çevre mühendisliği bölüm olarak zor bir bölüm mü? E, bence zor bir bölümdü. Bilhassa işte üçüncü sınıf ve dördüncü sınıflar, yani mesleki e, literatüre girdiğimiz zaman zordu. Yani bir arıtma tesisi projelendirmek, işte bir katı atık projelendirme. Çünkü birçok mühendislik biliminin disipliniyle bunu yapmanız gerekiyor. Zor bir bölümdü. Genelde şu an bildiğim kadarıyla da birçok bölüm İngilizce. Ee, yani tabii bu bir bakıma da avantaj. Yani bunu zorluk olarak nitelendiremeyebiliriz ama e, genel olarak zor bir bölümdü. Şimdi e, eğer çevre mühendisliği incelediğiniz zaman birçok mühendislikten benzer tarafları olduğu gibi farklı tarafları da var. Ne demek bu? Şimdi bir mühendislik fakültesi biliyorsunuz. Mühendislik fakültesi dünyanın her yerinde aynıdır. Yani siz bir mühendislik fakültesinden mezunsanız her yerde bunun denkliği vardır. Bir iki sene mühendisliğin mesleki, yani bir makine mühendisi, inşaat mühendisi, çevre mühendisi fark etmez. Hepsi bir mühendislik disiplini altında büyüdür ama üçüncü, dördüncü seneye geldiğiniz zaman çevre mühendisliğinin birincisi çok fazla Latince kısmı vardır. Projelendirme kısmı vardır. Yani çizim kısmı, arıtma tesisi projelendirme, isale hattı projelendirme, katı atık projelendirme, bunun gibi birçok farklı projelendirmeye de girer. Yani işin hem sözel hem sayısal tarafı e, yükü ağırdır. Diğer mühendisliklerin yok mudur? Muhakkak vardır ama benim gördüğüm veya o zamanın kendi arkadaşlarımızla gö- yani konuştuğumuz, tecrübe ettiğimiz kadarıyla çevre mühendisliği zor bir bölümdür. Eskiden evet çok zordu iş bulmak ama şimdi biraz daha kolaylaştı. Tabii Türkiye'de biliyorsunuz iş bulmak çok zor. Çok fazla işsiz var. Çok fazla özel üniversite ve bundan mezun olan arkadaşlar var.
Bu noktada belki yapabileceğiniz birinci çevre mühendisleri kamu kurumlarında iş bulabiliyor. Yani belediye, il çevre müdürlükleri, bunun gibi yapılarda iş bulabilirsiniz birincisi. İkincisi sanayi veya farklı KOBİ'lerde, küçük orta ölçekli işletmelerde iş bulabilirsiniz. Ee, artık çevre mevzuatı ve çevre kanunun getirdiği çevre görevlisi bulundurma zorunluluğu var. Bununla da ilgili kurulan çevre firmaları var. Bunlarda da belki işte saatlik veya firma bazlı anlaşmalar yapıp bu şekilde de çalışabilirsiniz. Ama eski oranla çevre mühendisliğinin iş bulma oranı bayağı bir yükseldi. Ee, eğer böyle hani nasıl oluyor mezun olunca, ne yapıyoruz, bir işe nasıl adapte oluyoruz, gerçekten piyasada çevre mühendisliği yapabiliyorsunuz der misiniz? Tabii girdiğiniz yere bağlı. Yani bir katı atık tesisine girerseniz burada kendi mesleğinizi daha iyi icra edebilirsiniz. Ben ilk mezun olduğumda öncelikle bir temizlik firmasına girdim. Firmamız e, çöpleri topluyordu. İşte o dönemde de I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir, işte on sekiz bin bir, OHSAS on sekiz bin bir gibi belgelerin alınması gerekiyordu. Tabii hiçbir fikrim de yoktu işin gerçeği. Ee, burada yönetim sistemlerini öğrendim. Çevre mühendisliği ile ilgili sadece çevre yönetim sistemi kapsamında bir takım şeyler öğrendim. Ama daha sonra otomotiv sektöründe çalışmaya başladım. Orada da I S O on dört bin bir kurdum. Yani üniversitede gördüğümü yapabildim mi? Yapamadık. Zaten hiçbir meslekte de pek bunu yapamazsınız ama hiç mi yapamadık? Yaptık. Niye yaptık? İşte bir atık yönetimi, bir su, işte hava kirliliği, bunlarla ilgili çalışmalarımız oldu. Hala da bunlarla ilgili çalışıyorum. Adaptasyon, e, Türkiye'de biliyorsunuz bilhassa ben sanayide çalıştığım için söyleyebilirim. Yani diğer sektörlerde pek bulunmadım ama adaptasyon kolay oluyor Türkiye'de. Çünkü zaten ortada bir iş var. Siz bunu devam ettiriyorsunuz. Bu noktada önemli olan adaptasyondan çok bence sizin bu işi daha iyileştirebilmeniz. Yani bir işi devraldığınız zaman sizin bu noktadan ne kadar ileriye götürmeniz. Bu noktada size tavsiyem de her zaman literatür araştırması yapın. Her zaman yasaları çok ama çok iyi takip edin. Ee, tabii genel olarak şu an genç arkadaşlar belki şeyi düşünüyor. Hani e, para kazanıyorsunuz mu? Nasıl para kazanıyorsunuz? İyi para kazanıyorsunuz mu? Çünkü zaten dünya bildiğiniz gibi artık tamamen bir madde üzerine oturuldu. Ee, para kazanabiliyoruz mu? Yani ben bir firmada kalite güvence müdürü olarak çalışıyorum. A sınıfı iş güvenliği uzmanı, doktor öğrencisi ve e, çevre mühendisiyim. Kötü kazanmıyoruz ama iyi de kazanmıyoruz. Yani eğer bugünkü düşünürsek bu kurlarda dolara göre düşünürsek hiçbirimiz bir şey kazanmıyoruz ama e, hiç mi kazanmıyorsunuz derseniz yani bir şekilde de belli bir standardın üstüne çıktık. Ama ilk başta diyelim yeni mezunsanız iyi para kazanabilir misiniz? Kazanamazsınız. Onu söyleyeyim.
E, yani şu an bildiğim kadarıyla ilk başlayan mühendisler böyle üç bin, üç bin iki yüz elli gibi rakamlarda işe başlıyor. Tabii girdiğiniz firmaya bağlıdır. Yani yabancı ortaklı firmalarda zaman içinde daha az kazanırsınız ama her zaman bilirsiniz. Yani bir şekilde yükseleceksiniz. Bir gün daha yüksek bir kariyere veya daha yüksek bir paraya ulaşacaksınızdır. Ama böyle daha küçük ölçekli işletmelerde yarın ne olacağı hakkında hiçbirimizin bir fikri yok. Ee, arkadaşların merak ettiği konulardan biri, e, çalışıyoruz. Buradaki sorumluluklarımız, bununla ilgili risklerimiz var mı? E, var tabii. Mesela şimdi eğer e, diyelim ki çevre görevlisi olarak girdiniz işe. E, bu konuda artık E Ç B S dediğimiz bir platform kullanıyoruz. Siz burada işveren kadar sorumlu oluyorsunuz. Çünkü siz de elektronik imzanızla birçok kısımda onay veriyorsunuz. Ne olur bunlarla ilgili? Yani diyelim siz yanlış bir iş yaptınız ve bir çevre suçu işlediniz veya işlemesine vesile oldunuz. Ya bunlar tabii para cezası olabilir. E, belgenizin yani çevre görevli belgesinin alınması olabilir. Diplomanızın iptaline kadar, yani bununla ilgili bir suç yok da yani ama bu iş tabii bir yasal, işte pek hapis olacağını sanmam ama şeyi hatırlamıyorum. Böyle üç ay gibi falan bir rakam vardı galiba belli bir çevre suçlarında. Ama genelde para cezasına dönüşebilecek suçlar olabilir. E bunun harici bu işi yapacaksanız, yani bir çevre mühendisi olacaksanız zaten bu işi sevmeniz gerekiyor. Çünkü bu işi sevmezseniz o zaman hurdacı mantığıyla bir iş yapmış olursunuz. E, size tavsiyem sevmediğiniz bir mesleği zaten yapmamanız üzerinedir. Yine arkadaşların sorduğu sorulardan biri, yani genelde ofis mi, saha ağırlıklı mı? E, tabii çalıştığınız sektöre göre değişir. Mesela bir fabrika ortamında çalışıyorsanız burada biraz tabii daha ofis işi yaparsınız. İşte atık yönetimini organize edersiniz. Ee, ne bileyim belki tabii çevre mühendisliğinin yanında farklı işler de verebilirler size. Yani bir projede, bir kalitede veya farklı bölümlerde mühendislik yapabilirsiniz. Sonuç olarak bir mühendisseniz e, mühendisliğin getirdiği birçok işi yapabilirsiniz. E, arıtma, katı atık, e, ne bileyim bir temizlik firması gibi işlerde çalışırsanız biraz daha sahada olabilirsiniz. Biraz daha keyifli olabilir o işler. Yani bir arıtma tesisi, hoş şimdiki arıtma tesisleri artık sadece düğmelerle yönetiliyor. Yani eskisi gibi değil, hep e, tam otomatik sistemlerde. Ben katı atığı çok severdim. Yani çöpü hep sevmişimdir. Yani çöpü sevmişim derken tabii hani hocalarımız, belki sizin hocalarınız da söylemiştir. E, çöpte para var mantığı. Çöpte gerçekten para vardır. Geri dönüşüm işi çok mantıklıdır. E, size tavsiyem birazcık daha bu işlere yönelmeniz. Bilhassa böyle yurt dışında eğer incelerseniz mesela İsveç'te, Japonya'da çok farklı sistemler var. İşte piroliz, vitrifikasyon sistemleri gibi farklı geri dönüşüm sistemleri var. Türkiye'de maalesef bu işleri uygulayamıyoruz. Umarım on sene sonra bu arkadaş bir videoyu izliyordur ve bunlar gerçekten çok rahat uygulanıyordur ama şu an için yani bu sene bunu uygulamak çok zor. Bu sistemlerde çok ciddi paralar vardır. Yine maalesef Türkiye'de e, siyaset, işte rant, adam kayırmacı yüzünden bu işleri tamamen kalifiyesiz, tamamen bilmeyen insanlar yönetmektedir. Umarım sizler mezun olduğunuz zaman bu işleri daha iyi yönetirsiniz. Umarım bu işlere biraz daha girersiniz. Yoksa iş bulmak bir şekilde bulabilirsiniz ama biraz önce söylediğim gibi sevdiğiniz işi yapın. Yani çevre mühendisi olduysanız katı atıktı, sıvıydı, havaydı, hangi konuda yükselmek, hangi konuyu merak ediyorsanız o konuda çalışmaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Tabii yaklaşık on sekiz yıllık mühendisim. Ee, bu on sekiz yılda işte on beş yılı birazcık daha böyle iş hayatı oldu. Ben de böyle iki üç yıl ticaretle falan uğraşmıştım. Sonra neyse iş bulabildik. Sene iki bin dörttü. Ee, böyle devam ettik. Biraz daha kaliteci ağırlıklı çalıştım ama çevre ve iş güvenliği de her zaman yanımda oldu. Hatta birçok firmaya da bu konuyla ilgili danışmanlık da yaptım. Tabii böyle sahaya çıktığınız zaman çok garip olaylar yaşayabiliyorsunuz. Yani okuduğunuz veya yazanlar, yönetmelikler, bunlarla gerçek hayat bir olmayabiliyor. Mesela bazen böyle bir atığınız oluyor. Bunu bir atık kodu olarak tanımlayamıyorsunuz. Yani devlete soruyorsunuz, onlar bilmiyor. Siz sor, yani siz araştırıyorsunuz, bununla ilgili bir şey bulamıyorsunuz. Hatta böyle bir gün e, bir atığımız vardı. İşte evsel çöplerimiz vardı. Ev atıklarını biz o zaman konteyner yoktu. Bidonlara koyuyorduk. Bu bidonları da bir şekilde belediyenin çöplüğüne gönderiyorduk. Sistem hep böyle yürüyordu. Neyse bir gün bizim yani işçi arkadaşlarımız sağ olsun bunların üstüne farklı atıklar koymuş. Yani böyle aşağıda evsel çöpler, üstte farklı atıklar. Belediyenin çöplüğüne gidiyor. Belediyenin orada bir müdür bayan arkadaş buna diyor ki bu ne? Hani ne yapıyorsunuz? Bunların hepsini geri gönderiyor. Tabii benim ortadan da haberim yok. Hani ne oluyor, ne bitiyor. Arıyorlar beni. İşte siz böyle mi yaptınız, şöyle mi yaptınız? Bir taraftan da panikliyoruz. Firma panikliyor. Neyse variller geliyor. Variller artık o kadar kötü kokuyor ki yani o çöple bizim sanayi atığı birleşmiş. Bunları tehlikeli atık olarak yapamıyorum. Yani nasıl bertaraf edeceğime karar veremiyorum. E, çöpü bölsem ne yapacağım? Neyse bizim lojistik bir arkadaş vardı. Trabzon'da bir arkadaş böyle her yere atlıyordu. O bir şekilde bunları böyle ayırdı. Konteyneri kenara koydu. Adam içine girdi, çıktı. Sanayiyi bir tarafa ayırdık. Tehlikeli atık olarak gönderdik. Diğerlerini e, evsel çöp olarak gönderdik. Tabii sahada böyle her istediğimiz her zaman olmuyor ama şunu unutmayın. Yani eğer bu işi yapıyorsanız vicdanlı olmalısınız. Yani bu iş güvenliği için de aynı şekilde, çevre için de. Tabii kalite için de geçerli ama hani kalite birazcık daha böyle ürün veya ürün güvenliği ama çevre biliyorsunuz yani çevre hepimizi ilgilendiriyor. İş güvenliği e, bu çalışanlar hepimizin arkadaşı, yani hepimizin arkadaşları.
Onun için de birazcık bu konuya daha vicdanlı bakmanızda fayda var. Çevreyi kirletmememiz gerekiyor. Yani bunlar böyle hep söyleniyor. Aman şöyle dikkat edelim, işte karbon salamayalım, şöyle yapmayalım ama bu gerçekten önemli. Belki hocalarınız söylemiştir. Bizim genel mantığımız çevre mühendisliğinin neyi vardır? Herkes önünü temizlerse bütün dünya temiz olur mantığı. Siz de çalıştığınız yerde yapabileceğiniz maksimum ne yapabiliyorsanız bunları yapmanızda e, fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, umarım sizin için faydalı olmuştur. Dediğim gibi ben bir insan kaynakları uzmanı değilim. Bir sunumda hazırlamadım bu konuda. Sadece e, gördüklerimi anlatmak istedim. Belki ilerleyen zamanlarda tekrar konuşuruz bu konuları. Ama bir sorunuz varsa, merak ettiğiniz bir şey veya bir doküman talebi olursa çekinmeyin. Mail atabilirsiniz. Gönderirim. Yani her bilgiyi paylaşırım. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.